Ben Murat Bey'e şunu sormak isterim. Aslında birçok sorunu konuştuk ama sosyalleşme anlamında gençlerin sıkıntısı olduğunu düşünürüm ben Girne içerisinde. Mesela ben Girneli bir genç olarak Lefkoşa Surlar içi bir dönüşüme uğradı. Hepimiz barlara oraya aktarılırdık aslında.
Eskiden biz size gelirdik, şimdi siz bize geliyorsunuz.
Aynen öyle. Lefkoşalı arkadaşlar bize gelirdi. Biz şimdi Lefkoşa'ya giderik ya da yolumuz İskele Mağusa'ya düştüğünde Mağusa Sur içine giderik biz. O otantik ortamlarda, o barlarda bir şeyler içmeye giderik. Girne bu ahengini kaybetti eski limanın içerisinde. Bu noktada ne yapmayı planlar Murat Bey, onu sormak isterim. Diğer bir noktada çarşı içerisindeki trafiğin çözümü ne olacak acaba? Bir yayalaştırma durumu olma durumu var mı? Mevcut Baldöken otoparkının yetersiz olduğunu düşünüyorum ben. Yeni otopark plan projelerimiz var mı diye ben sormak isterim. Teşekkür ederim.
Bu arada Baldöken'den konu açılmışken biz şehri yaşayan insanları buraya seçmeye çalıştık. Ve burada olmak isteyen ama turizm sezonu, kültür turları dolayısıyla açık olduğu için gelemeyen arkadaşlarımız oldu.
Evet. Şu an evet.
Özellikle bu otobüs camiasından.
Evet hocam.
Onların da Baldöken'deki araçlarla yer artırımıyla alakalı bir sorusu var aslında. Bunu da araya iliştireyim.
Siz iletmiş olan bir rehber olarak siz ilettiniz bunu. Sosyalleşme, yine tekrar cazibe merkezi olma, yerleştirme, aslında bunlar bir bütünün parçaları olan şeyler. Ve bugüne kadar yapılan bir hatayı biz yapmayacağız. Yani Girne'de az önce bahsettim. Yapılacak projenin finansman yapısını göstermemiz lazım. Yapılacak projelerin ne amaçla yapıldığından bağımsız olarak başka ne gibi amaçlara hizmet edeceğini düşünmemiz lazım. Yani sadece bir yapıyı bir yere getirdiğiniz zaman işte bu toplum ve gençlik merkezi diye bir yapı yapacaksınız. Bunu sadece toplum ve gençlik merkezi olarak dizayn ederseniz o harcadığınız kamu kaynağına yazıktır. Bunu farklı amaçlarına kullanabilmeniz, farklı amaçlara hizmet etmesi ya da bulunduğu bölgeyi farklı yere getirebilmesine sağlamak lazım. Buradan hareketle biz Girne'de çok ciddi bir meydan eksikliği olduğunu düşünüyoruz. Girne'nin herhangi bir meydanı olduğunu düşünmüyoruz. Yani şeklen, Girne'deki çok güzel bir tanımdır. Şeklen birçok şey vardır ama fiilen yoktur. Meydan da bunlardan bir tanesidir. Girne'de Ramazan Cemil Meydanı olduğu söylenilmektedir. Aslında yerinde bir meydanı andıran bir yapı yoktur. Şimdi meydan sadece fiziki ya da inşaatçı bir rakip alan olarak düşünmeyin. İnsanların sosyalleşebildiği, paylaşımlar yapabildiği, buluşabildiği alanlardır ve çarşıların da başlama noktalarıdır genelde. Bu anlamda Ramazan Cemil Meydanı'nda düzenleme yapacağız. Buna ek olarak Girne'de çok hassas bir konu var. Burada işte sen dedin ya dile getirip biz de bunu dile getirelim. Girne Anafartalar Projesi. Girne'de Anafartalar Lisesi var. Günün çok dışında kalmış bir bina. Bence inşaattan geldiğim için biliyorum. Ömrünü tamamlamış bir bina var. Tehlike saçmaktadır. Bunun yanında günden güne okul kapasitesini yitirmektedir. 1500'lerden 400-500'lere kadar düşen bir öğrenci sayısı. Girne'ye trafik sorunları yaratan ve bölge itibariyle de Girne'nin nefes almasına imkan sağlayabilecek bir coğrafyada bunu engelleyen pozisyonda, öğrenciye hizmet veremeyen bir bina pozisyonda. Biz burada bir çalışma düşündük.
Ama bu çalışmayı günün sonunda şu anki belediye başkanı yapmadığından farklı olarak insanlarımıza soracağız diye başlıyorum konuya. Yani biz bir proje çalışması düşündük. Bunu insanlarımıza sunacağız ama bunu biz yaptık oldu zihniyetiyle değil. Biz bunu böyle düşündük. Sizin de onayınız var mı diye projeye başlamadan önce soracağız. Bu noktada orada işte dedik ya, bir proje yapılırken birden çok anlamda hizmet vermesi lazım bir kente. Biz orada otopark sorununu çözmeyi planlıyoruz. Yerin altında 750 otoparklık bir otopark. Az önce çok denk geldi sizin sorunuza denk olarak 15 tane tur otobüsünün yolcu endirebileceği, park edebileceği bir alan. Bunun yanında Girne'de dolmuşların durak sorununa sebep olan yerin altında çözeceğimiz 6 farklı destinasyona hareket kabiliyeti olan toplu taşıma merkezi olan bir yeraltı. Yerin birinci katında 750'de otopark, üzerinde bir meydan. Burada bir toplum ve kent merkezi. Bunun yanında coworking. Burada genç arkadaşlarımız da var. Açık ofis denilen bir kavramı Girne'de hayata geçireceğiz. Bu da projemizden bir tanesi daha. Söyleyelim biz de burada. Burada insanlarımıza, gençlerimizin en büyük sorunu olan ofis imkanını gidermek için belediye sorumlu olduğu bir konu değil ama sorumluluk alarak öncülük edecektir ki ilerleyen dönemde başka özel şirketler de bu alana girsin. Dünyada bugün gençler en büyük sorunu ofis kurmakta yaşıyor. Fatura adresleri gösteremiyorlar. Çünkü bir ofis kiralamanın maliyetleri çok yüksek. Bunu bir gencin okulu bitirirken sağlaması, sağlayabilen biraz gençler olabilir ama genel anlamda çok zor. Bunu gidermek adına belediye toplamda 300 gencimize, 300 yeni iş sahibi olmak isteyen insanımıza bir ofis, bir fatura adresi gösterebileceği, orada misafirini ağırlayabileceği, kafesi bulunan, terası bulunan, işte bu kent meydanında bir yeri olan bir binada çalışıyoruz. Yani kent, toplum merkezi, coworking alanları, ofis alanları, bunun yanında mevcut aynı bölgede yine kent müzesi olarak düşünülen bir bina var. Biz Girne'de kent müzesine evet diyoruz ama Girne'nin sadece kent müzesine 2.8 milyon euro harcayıp da bu lükse sahip olduğuna düşünmüyoruz. Kent müzesinin dizayn edilerekten içerisinde aynı zamanda bir kent kulübü olarak resepsiyonlara, bunun yanında çeşitli hizmetlere aktif, yani yılın 365 günü değilse bile en azından 180 günü hizmet eden bir binaya dönmesini hayal ediyoruz ve istiyoruz. Onu da o şekilde düzenliyoruz. Bunlara ek olarak yine o meydanda çocuklarımız için kaykay alanları, bisiklet sürme alanları, oturma yerleri, su oyunları düşündüğümüz bir meydan. Burada aynı zamanda bir kentsel dönüşümün de ilk adımını planlıyoruz. Anafarta Lisesi'nin olduğu bölgede biliyorsunuz karşısında Beycanlar bölgesi var. Bunu yarattığımız zaman Beycanlar bölgesi de bunun ikinci adımı olacaktır. Orada da yeni bir cazibe merkezi. Ne demiştik? Yukarıda Ramazan Cemi Meydanı, altta Anafarta Meydanı, yine bir sahilde bir düzenleme yapacağız. Bu üç meydanın ortasına sıkışmış Girne Çarşısı ve bir soru sormuştu Mustafa. Yayalaştırma, işte o zaman yayalaştırma yapacağız. İnsanları oraya getireceğiz. İnsanların araba park etmesi için yerler yaratacağız. Ondan sonra yayalaştırma yapacağız. Şeklen değil, fiilen yayalaştırma bu şekilde olacak. Aksi takdirde siz çarşıyı kapatırsınız. Mevcut belediye başkanı 2 yıl önce yaptığı gibi 3 gün sonra da vazgeçersiniz. Çünkü o çarşı Kıbrıslı bir deyimle gırak gırak eder 3 günde. Çünkü insanlar yürüyerek oraya gelemedikten sonra ne anlamı vardır bir yayalaştırmanın? Ve bu meydanda aynı zamanda biz işte Lefkoşa'da sizin geldiğiniz eğlence mekanlarına rakip olacak çok güzel de kafe bölgeleri yaratacağız ama biz işletmeyeceğiz. Biz bunların Denetleyici, düzenleyicisi, fikir babası olacağız. Bunu da ilk başta dönüyorum. Nasıl yapacağımızı anlatıyorum. Yap, işlet, devret modeliyle yapacağız. Bunun finansal fizibilitesi yapılmıştır. 14 yılda geri dönüşümü vardır. Sadece otoparkından kafelere koyduğu zaman 11 yılda geri dönüşümü vardır. Bu kadar ciddi hazırlandık. Biz Girne'yi bu kadar ciddiye alıyoruz. Umarım seçmenler de 25 Aralık'ta Girne'yi bu kadar ciddiye alır. Sonra ciddiye alır ve gider o sandıkta Girne'yi gerçekten yönetecek, kendi için değil, kenti için başkan olacak bir adamı seçerler diye düşünüyorum. Ya da kadını, hiç fark etmez. Şu anda kadın adayımız yok. Burada cinsiyet ayrımcılığı yaptım, sakın düşünülmesin.
Girne'de yok.
Şu an Girne'de adayımız yoktu.
Lefkoşa'da var. Evet.
Eğer adayımız varsa bir kadına seçebilirler. Adres benim demiyorum. Ama biz anlattıklarımızdan bu adresin aslında neresi olduğuna işaret ediyoruz.
Denizlerin kirlenmesiyle ilgili ve buna sebep olan kurumlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Ne tür önlemler alacaksınız? Yani sonuçta trafiği bugün yarın çözersiniz ama denizleri çözemezseniz çocuklarımıza, torunlarımıza bırakabileceğimiz bir çevre kalmayacak.
Her ne kadar biz Girnelilerin diyeceğim, trafik çok canını yaksa da anketlerde %90 oranında büyük sorun olarak görünse de bir Girneli, bir Girne aşığı, Girne'de doğup büyüyen, yüzmeyi Girne'de öğrenen, çocukluğunu gençliğini Girne'de geçiren bir insan olarak en büyük sorunun ben de sizin gibi kanalizasyon problemi olduğunu düşünüyorum. Ve siz sorunuzun içerisinde şunu sordunuz. Kimden hesap soracağız? Sorumluları kimlerdir şeklinde. Ne kadar üzücüdür ki geçtiğimiz Haziran ayında Girne Çevre Dairesi Girne Belediyesi'ne 28.000 TL ceza kesti bu konuda. Bir belediye başkanı adayı karşınıza doğal olarak doğru soruyu soruyorsunuz. Ben de bunu cevaplayacağım ama önce bu anekdotu vermem lazım. Yani denetleyici pozisyonda olması gereken Girne Belediyesi Çevre Dairesi'nden 28.000 TL ceza yedi. Bir nevi tuz koktu. Kim kimden hesap soracak? O yüzden bizim başlangıç noktamız çok nettir. Kanalizasyon sorunu çözülebilirdir, çözülecektir. Bununla ilgili tek ciddi çalışma yapan adayım. Alman firmasıyla yazışmalarım vardır. Rakamına kadar, süresine kadar, metreküpüne kadar çalıştık bu konuyu. Bu sorunun yaşamsal olduğunu, sadece sağlık, sadece çevre sorunu olmadığını, bir ekonomi sorunu olduğunu dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım ama biz burada biz bizeyiz. Biz seçim kampanyasında daha çok insanların algısı günübirlik canının yaktığı şeylere açık olduğu için biz de diğer adaylarımız gibi trafikten bahsetmekle beraber Murat Şenkul özelinde bilmenizi isterim ki benim önceliğim trafikle birlikte kanalizasyon sorununun giderilmesidir. Çünkü çok güzel söylediniz. Denetlememiz gereken yerler var. Yani sadece belediye değil başka kurumlar da bu anlamda gerekeni yapmıyor ama önce biz ev sahibi olarak, şehrin yöneticisi, düzenleyicisi olarak doğru yapacağız. Mevcut kapasiteyi artıracağız. Denize, Akdeniz'e, insanlığa ihanet etmekten belediye olarak biz vazgeçeceğiz. Ondan sonra yüzümüz olacak bu gideceğiz ve bu tip kurumlardan da bak arkadaş bu tamam değildir, doğrusu budur. Size alternatif sunuyoruz, zaman veriyoruz diye konuşmalarımızı yapacağız. Oradaki insanlarla yaptığımız temasta da şunu gördük. Bu bilinç o sektörlerde var. Fakat bir lider ihtiyaçları var. Bir yerel lider ihtiyaçları var. Bu anlamda zaten biz yola çıktık. Hiç şüpheniz olmasın. Mevcut belediye başkanının anlattığı gibi kanalizasyon çözülemez bir sorun değil arkadaşlar. Yani biraz propagandaya döndü belki burası ama sürekli rakamın büyüklüğünden bahsederek ben çözemedim, kimse çözemedi diye bir motto yarattı.
Bunda basıncı arkadaşlara görüyorum ama basının da birazcık rolü var. O kanalları sorgulamadan kabullendiler, o söylemleri sorgulamadan kabullendiler. Biz 2019 yılında 54 bin euro aylık, 450 bin TL'ye denk geliyordu. Bugün 900 bin, yaklaşık 1 milyon TL aylık ödemelerle 11,5 yılda bu sorunu en azından denize ihanet noktasından gerçek altyapıyı yapabileceğimiz noktaya kadar ertelemeyi ya da sürdürebilmeyi düşünüyoruz. Ama gerçek çözümün Girne'nin hem doğusunda hem batısında iki atık istasyonunun devreye girmesinden geçer. Bunun için de şehircilikle Girne Belediyesi olarak görüşmelerimiz vardır, alternatif yerlerimiz vardır. Bilenler bilecektir. Girne'de şu anda Teknecik Santrali'nin yanında bir rezerv alan gösterilmiştir. Girne'den oraya atık taşımak rentable değildir. Bu işin pompa istasyonları vardır. Kilometre başına belli paraları vardır. Bunun değişmesi lazımdır. Biz bu yönde de çalışma yaptık. Ama esas olan şu, bu ihanete gelir gelmez dur dememiz lazım. Bunun için de mevcudun kapasitesini artıracağız. Daha sonra gerek Türkiye Cumhuriyeti'nden, gerek Avrupa Birliği'nden gerekli temaslar yapıp günün koşullarına ileriye dönük belki de Türkiye Su Antlaşması'na bağlı olarak kanalizasyon meselesine kesin çözüm bulacağız. O güne kadar da sorunu en azından erteleyeceğiz. İhanet etmeyecek şekilde sokaraktan Girne'yi. Şöyle bir de veri vermek istiyorum. Rakamları anlatmak çok hoşuma gidiyor. Girne'nin bugün 20 milyar dolar değer bir toplam değer biçiliyor Girne'ye. Sizin eviniz, benim evim, bir arkadaşın yolu falan, yani tüm kapitalın hepsini topladığımız zaman sermaye. Yapamadığımız iş de 8-9 milyon dolarlık bir iş. Yani biz 20 milyar doları 8 milyon dolar için, yani binde biri bir rakam bile değil, 2000'de biri bir rakam için resmen berhava ediyoruz. Buna dur diyeceğiz. Bu yapılabilirdir. Emin olun yapılır. Ben isteyenlere çıkışta telefonumda da vardır. Firmayla yazışmalarımı tek tek gösterebiliyorum. Ama tek burada <laughs> mail olarak atmıyorum çünkü emek sarf ettik. Bu emeğin de karşılığını bizim bu seçimlerde görmemiz lazım. Bu seçim sürecinde çok ciddi şekilde bizim sözlerimizin, siyasi bir kökenden gelmiyorum, özel sektörden gelmeyeyim, diğer siyasilerden belki daha az bilinirlerimizden dolayı benim sözlerim, bizim sözlerimiz sürekli bazı adaylar tarafından kendilerininmiş gibi diye dışarıya atılıyor. Bunu da diğer sorularınıza cevaplarken de göreceksiniz ki o fikirlerin, duyduğunuz çoğu fikrin aslında yaratıcı pozisyonda bir Girneli vardır, bir Girne çocuğu vardır.
Teşekkür ederiz. Beyefendiye mikrofonu verelim, ardından size de vereceğiz.
Öncelikle hayırlı olsun adaylığınız. Ben Haber Kıbrıs'tan İrfan Gündüzler. Arıtma tesisiyle ilgili başlayacaktım aslında soruma ama bir kısmına cevap verdiniz. Ben şunu sormak isterim. Bu kaynağı bulabileceğinize inanıyor musunuz? Bu sorunu çözebileceğinize inanıyor musunuz? İkinci sorun da Girne'de biliyorsunuz büyük bir trafik sıkıntısı var. Yani Girne'nin en büyük sorunlarından bir tanesi. Ben de her gün Girne'ye gidip geliyorum ve en fazla dert ettiğim nokta bu. Sizce bu çözülebilecek bir noktada mıdır? Yoksa artık geri dönülemez mi? Örneğin Çatalköy yönünde bir çevre yolu yapılabilir mi? Bunun için merkezi hükümete baskı yapabileceğinizi düşünüyor musunuz? Teşekkürler.
Kanalizasyon meselesinden başlayalım. Az önce de söylemiştim, sözlerim aslında vardı. Rakamın tümü herkesin algısında yapılamaz fikri oluşturmakla beraber bunun 138 ay Yani 120 ay vade, 18 ayda inşaat süresi. Sadece yapımı değil, biz şu anekdotu da vermemiz lazım. Kanalizasyon yapmak kadar kanalizasyona bakmak da çok önemlidir. Bu anlamda da o know-how'ımız ne yazık ki Kıbrıs'ta çok fazla hakim değildir. O yüzden ilgili şirketle kanalizasyonun inşasıyla birlikte kanalizasyonun o süreç içinde bakımını da üstlenecek firma aramanız gerekir ve bunun toplamda rakamı biraz önce de bahsettim. 900 bin TL'den 1 milyon TL'dir aylık bazda bugün itibariyle. Şöyle örnek vereyim anlayasın. Girne Belediyesi'nin bugün 200 bu kötü finans yönetimine rağmen gelirleri aylık devlet katkısıyla beraber 20 milyon TL'ye yaklaşmıştır. Yani bu rakam Girne Belediyesi'nin kendi kaynakları içinde çok kolay observe edilebileceği gibi hepinizin faturalarına gidip bakmanızı istiyorum. Göreceksiniz kanalizasyon ücret bedeli. Kanalizasyonunuz olsun olmasın 14.90 TL diye bir alan bir para vardır. Günün koşullarında yani 2019 yılında bununla ilgili bir çalışma yapılmıştı. O gün toplanan 14.90 paralar 50 bin euroya denk geliyordu. Bugün tabii kurun değişmesi artı yapılacak yatırımın biraz daha yukarıya çıkması dünya enflasyon sebebiyle bizim bu 14.90'ı 33-34 TL'ye getirdiğimiz takdirde aylık, ki çok uçuk rakamlar değildir bunlar, bir hizmet vereceğiz karşılığında çok rahatlıkla kanalizasyon altyapısı zaman kazanmak adına tekrar vurguluyorum. Bizim bu ihanete son vermemiz lazım. O zaman ilk önce kapasite artırmamız lazım. Ama benim Girne'nin çocuğu Murat Şenkul olarak gönlümden geçen Kaşgar Kort'ta bir kanalizasyon atığının olması değildir. Orasının bir yeşil alana dönmesidir. Deniz kenarında bir yeşil alan olarak halkın hizmetine girmesi. Çünkü biliyorsun yan tarafında tenis kortları vardır, ortada bir vadi vardır. Tüm bunları birleştirip bir sahil yoluna bağlama şansımız vardır. O yüzden nihai hedefimiz bunu ileride şehrin dışına çıkartmaktır. Ama bunu o güne kadar bekletmemek için bu yatırımı yapacağız. Ve bu yapılabilirdir. Israrla bunu bu gece belki de 4-5 defa daha söyleyeceğim. Yer etmesini istiyorum. Yapılabilirdir. Yapacağız. Hiç kuşkunuz olmasın. Özel sektörden gelen hesabı kitabı çok iyi bilen bir insanım. Hiç korkunuz olmasın. Rakamlara veriyorum. Yani 900 bin TL aylık bir rakam ödemesi lazım. Girne Belediyesi'nin bütçesi belli. Bugün Girne Belediyesi'nin sadece faiz ödemeleri yıllık 1 milyon TL'dir. Ne faizi bu? Sosyal sigortalar faizi nedir? Ayın 30'unda devletten katkıyı alıyor veya da 31'inde ayın çekişine bağlı olarak. Fakat 20'sinde yatırması gerekiyor. 10 gün sonra yatırmak uğruna Girne Belediyesi aylık 80 bin TL'ye yakın gecikme faizi ödüyor devlet kurumlarına. Direkt katkısından kesiliyor. Böylesi israf olan bir yerden bahsediyoruz. Bu kaynaklar kendi içinde vardır. Bunları da geri geldik sonra daha fazla anlatacağım. Trafik konusuna gelecek olursak. Şimdi trafik sorunu büyük bir sorun. Anketi yapan arkadaşımız da böyle bir oran görmedim ben dedi hayatımda. Yani bugüne kadar Girne hariç 28 belediyede anket yapıyorum. Sorunları dinliyorum. Bugüne kadar %90 gibi bir oran diyor. Görmedim. %90 artı 7 de fikri yok. Yani onlar da şey değil. Yani 90 artı 10'da tamamdır demiyor. Yani 97 fikri yok. 3 tamam demiş. Muhtemelen o 3 kişi çok fazla Girne'de trafikle işi gücü olmayan ya da evden çıkmayan insanlar diye düşünüyorum. Çünkü Girne'de bakkala gitmek için trafiğe maruz kalıyoruz yani. Bakkala gitmek için bile. Bu anlamda trafiğin çözümü var mıdır? Elbette var. Çok seçenekli yollar vardır. Fiziki altyapı yatırımları gerekmektedir ama esas olarak şunu yapmamız lazım. Semih Sancar Caddesi'nde yapılan uygulama trafikteki kaosu kaotik bir ortama çevirdi. Öncelikle biz 26'sının sabahı sabah dedik gidip tabelayı sökeceğiz. Bir simgesel eylem olarak Girne'nin nüfusunun 33 bin kişi olmadığını göstermek adına nüfus tabelasını sökerek işe başlayacağız dedik. Ardından da Semih Sancar düzenlemesini rafa kaldıracağız. Çünkü Semih Sancar'da yapılan düzenleme belki Hirondel çemberini rahatlatmıştır ama 200 metre ötesinde sıkışmalara, kavgalara, strese sebep olmaktadır. Daha ilk günden bize göre belliydi. 2 ay önce ben bunu sosyal medyada dile getirdim. Sorun çözmek için yapılan işlem sorunun aslında ta kendisi haline gelmiş bulunmaktadır. O yüzden bunu ortadan kaldırmamız lazım. Bunun yanında hem Bellapais ışıklarına hem Hirondel çemberine akıllı ışıklar dediğimiz sinyalizasyon sistemlerine getirmemiz lazım. Yoğunluğa göre çalışan sistemler. Buna ek olarak Ecevit Caddesi, yani Girne Yeni Belediye Binası'ndan eski belediye binasına giden yolun tek yönlü olarak, tek şerit demiyorum, tek yönlü olarak kuzey yönünde işlemesi lazım ki oradaki çemberdeki yükü de hafifletelim. Tüm bunları yaptığımız zaman şu an belediyenin maddi imkansızlıklarına yapamadığı bir Bellapais'te bir kaçış yolu var. Bilmem biliyorsunuz. O yol da 2018 yılında bizim adayımız Birol Karaman'ın kendi projeleri arasındaydı. İyi bir şey, belediye başkanı bunu gördü, aldı, yapmaya çalıştı ama onu da bitiremedi. O noktada onu da hayata geçirdikten sonra 90 gün içinde bu trafiğin o bölgedeki aslında trafiğin de ana sebep noktası orası. Çünkü doğu batı aksı, doğu kuzey aksı, doğu güney aksının sıkıştığı bir yerdir Semih Sancar Caddesi. Bir nevi trafiğin kalbidir. Orayı biz %90 oranında çözeceğiz. Bu trafiği rahatlatacaktır. Ama bunlara ek olarak Türk Mahallesi'nden çıkıp askerin içerisinden geçerse bir yol vardı ki çevre yoluna çıkabilir, Ciklos'a çıkabilir. Bunu da Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri'ne istişare içerisinde ortada kaybolan paranın, milli servetin büyüklüğünü anlataraktan askerin bu konuda bize anlayış göstereceğinden hiçbir şüphem yoktur. Çünkü onlar da bu trafik içerisinde zaman kaybediyor. Onlar da bu milli servetin heba olduğunu görüyor ve bu para o kadar büyüktür ki arkadaşlar, şunu söyleyebilirim bir teknik kökenli insan olarak 2,5 yılda Doğu Çevre Yolu, şimdi de oraya geleceğim. Doğu Çevre Yolu'nu finanse edebilir. Nedir finanse edecek bilir misiniz? Sizin, benim, herkesin trafikte harcadığı yakıt, Durkak'ta harcadığı yakıt. Bunun yanında hepimizin iş saatinden kaybettiği verimlilik. Bir işçi düşünün, emekçi 8 saat çalışıyor. 2 saati trafikte gidiyor. Onun bir mali karşılığı vardır. Onun üretemediği katma değeri bir karşılığı vardır. Tüm bunları topladığınız zaman sinir, stres hastalığa kadar bunlar teknik yöntemler böyledir. Tüm bunları topladığınız zaman 2 yılda o yol kendi kendini sübvanse eder. Tüm istimlak sorunlarına rağmen ve böyle bir yol projesi de vardır. Halihazırda da 2015 yılında projelendirilmiştir. Geçen de mevcut Başbakan Ünal Üstel dedi ki 23 yılında gündeme alacağız. Ama biz bu konuda gündeme alınmasını beklemeyeceğiz. Söylediğimiz bir şey var diğer adaylardan farklı olarak. Girne Belediyesi yerel hükümet gibi işleyecek arkadaşlar. Yani sorunlu konularda sorumluluk alacak. Sorumluluktan kaçmayacak. Ve bu trafik Girne'de tek Girnelilerin değil, turistlerin, Lefkoşa'dan gelenlerin, güneyden gelenlerin ve biz Girnelilerin en büyük sorunudur. O zaman biz bu soruna sorumsuz bir tavır takınamayız. Elimizi masaya vuracağız. Merkez hükümete bunu gündeme alması sağlayacağız. Burada çok güzel bir örnek var. Doğu çevre yolundan bahsediyoruz. Aynısı Batı çevre yolunun genişlemesi esnasında. Lapta Alsancak belediyeleri çıktı, yolu kapattı, eylem yaptı ve bütçelenmesini sağladı. Biz iyi örnekleri de kullanacağız. Oradaki insanların bizim partimizde olup olmaması önemli değil. Ama orada bir Yerel liderlik sergilendi. Benzerini Girne Belediyesi de yapmak zorundadır. Oysa bizim mevcut başkanımız bugüne kadar kendiyle ilgili tüm sorunlu konularda sorumsuz. Girne'nin belediye başkanı değil, sanki Monte Carlo'nun belediye başkanıymış gibi davranıyor. Yani geldi Girne'ye gezici olarak sorunları gördü ve sorumlu makamlar keşke yapsaydı diyen bir tavrı var. Biz bu tavırda olmayacağız. Sorunlu tüm konularda sorumlu bir tavır izleyeceğiz. Doğu Çevre Yolu bunlardan bir tanesidir. Yapılabilir, projesi vardır, sorunları vardır. Fakat siz durursanız, beklersiniz, kimse sizin adınıza bu kaotik, bu ekonomik koşulların zor olduğu dönemde merkezi bütçeden buraya para ayırmaz. Ama siz gider önce istişare, konuşma olmadı, mücadeleyle bunu sağlarsınız. Bizim yöntemimiz bu olacak. Yol haritamız belli. Sorunları dile getirmek, merkezi hükümete istişare etmek, çözüm bulamadığımız nokta mücadele etmek. Bu liderlik anlamında ortaya koyacağımız figür budur. Bunu anlatıyoruz. Bizim kimseye verecek bireysel bir sözümüz yoktur. Seni şurada işe alacağız, şurada işe koyacağız, şu mevkiyi vereceğiz. Ama tüm Girne'yle bir sözümüz vardır. Girne'nin hakkını her platformda, herkese karşı söke söke arayan bir liderlik kavramı. Bir liderlik. Bu liderlikten kastım sadece Murat Şenkul değildir. Bir ekip, bir anlayıştır. İki dönem yaparız. Biz gideriz, bir başkası gelir, İrfan gelir. İrfan geldiği zaman bu liderlik anlayışında yerleştiği bir kurumsal yapıyı hayal ediyorum. Ben istiyorum ve öngörüyorum.